Büyükşehir nerede? Harikasınız. Harikasınız. Atıksız bir dünya. Harikasınız. İlk sunumumuz çevre nedir? Çevrenin ne olduğunu biliyor muyuz? Bilenler bir alkış çalsın. Harikasınız. Çok güzel. Çevre kirliliğinin nedenleri ve sonuçları. Çevre kirliliği insan etkileri sonucu ortaya çıkan zararlı maddelerin çevreye salınmasıyla meydana gelir. Çevre kirliliğinin nedenleri: Sanayi atıkları, hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği gibi çevre türleri bulunmaktadır. İklim uzun süreli hava koşullarının genel deseni olarak tanımlanır. İklim değişikliği, sera gazlarının atmosferde birikmesiyle ve insan etkileriyle ortaya çıkan doğal iklim döngüsünden farklı bir iklim durumudur. Sera etkisini biliyor muyuz arkadaşlar? Evet. Çok güzel. Sera etkisi, atmosferdeki bazı gazların güneş ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını sağlayan bir kısmının geri yansımasını engelleyerek dünyanın faaliyetleri, özellikle fosil yakıt kullanımı, sanayi üretimi ve ormansızlaşma gibi etkenler sera gazlarının atmosfere salınmasına ve sera etkisinin artmasına yol açar. Harikasınız, çok güzel. Evet. Üzerindeki logo geri dönüşüm logosu.
Adına okulu temsil eden en büyük temsilciler öğrencilerdir. Öğrenciler eğer doğayı korurlarsa ve bu doğayı koruma görevini de ailelerine öğretirlerse çok iyi olur. Çünkü bazen trafikte gidiyorum, bakıyorum adam arabadan pat bir pet şişe atıyor. Niye atıyor? Çünkü eğitimini almamış. Ama biz burada bunun eğitimini alıyoruz. Hayatımızda bir farklılık olması gerekiyor.
Evet, yanına doğru gidin hadi.
Gel bu tarafa çocuklar.
Kaldır, kaldır.
Öbür tarafa git.
Ağaç var.
Ya Karagöz'üm, sen niye her şeyi böyle ters anlıyorsun Karagöz'üm ya? Bugün Dünya Çevre Günü.
He, bugün Dünya Evren Günü. Evren hanginiz?
Ya Karagöz'üm gel gel.
He.
Bak, her sene 5 Haziran Çevre Haftası'dır.
Öyle mi?
Ya bana ya.
Bağırmadım, harfin adını söyledim ya.
Olur canım.
Allah Allah, harfi beğenmiyor ya.
Karagöz'üm. Aa.
Aynısı işte bak.
Ya Karagöz'üm bak bak şöyle. Ağzını şöyle yap. Ağzı bakayım.
Gerçek isot mu bu?
Hayır, kil hamurundan yapmışım.
Allah vallahi birebir olmuş dedim.
Evet.
Normal isotu şey mi yaptınız acaba?
Bunlar hepsi kil hamurundan yapılmış.
Kuruttunuz da.
İç taraflarına kağıt falan peçete kullanıyorum yaparken bebeklerin.
Doğal, %100 doğal malzeme.
Evet.
Yani toplanan çöplerin hepsi değerlendiriliyor.
Her şey Bu yine şeye bakabilirsiniz.
Allah çok
Kartonla yapmışım. Sonra üst tarafını peçete.
Aa, o pet şey. Ha, getir getir. Bizimki çevre kilinden ziyade şeye döndük iyice.
Temiz çevre, temiz gelecek. Böyle çevremizi temiz tutmalıyız. Yoksa hem doğaya kötülük yaparız hem de canlılara kötülük yapmış oluruz. Doğayı koru, çevreyi koru. Yeşil kal, temiz kal. Çevre bizim evimiz. Sen korursan yaşar. Koru doğayı, yaşa huzurla. Çevreyi koru, geleceği kurtar.